Uluslararası Voleybol Federasyonu oyun kuralları kapsamında voleybol topunun ağırlığı kaç gram aralığında olmalıdır? A. 260-280, B. 460-480, C. 560-580.
Evet. Voleybolu izlemeyi çok severim. Lise zamanlarımızda da beden derslerimizde hep oynadık. Dolayısıyla yakın olduğum bir spor. Fakat çok fazla bilgili olduğum bir spor değil. Sadece sevme kısmında yakınım. Bu arada geçtiğimiz günlerde de şampiyon olan Türkiye Kadın voleybol takımımızı da kutluyorum buradan tekrar tekrar.
Filenin sultanları, gönlümüzün de sultanı.
Filenin sultanlarını. Aynen öyle, bizi gururlandırdılar. Voleybol topu hafif bir top. Hafif olduğunu bildiğim için şıklar arasındaki en ağır seçeneği kafam elemek istiyor. Yani tabii ki de 560 ve 580 aralığında da olabilir. Fakat 560 ve 580 bana biraz fazla geldi. Yani bir voleybol topu tuttuğumu hayal ediyorum. Gerçekten hafif bir top.
Şöyle attınız, tuttunuz.
Attım, tuttum. Yani hızlı atsam da bir yerime çarpsa da çok acıtmadı canımı.
Kafamıza geldi.
Hatta şey bile yaptım kafamda. Yani bir voleybol topum var ve evimde, mutfağımda hassas bir terazim var. Onun üstüne koyuyorum şu an hafızamda. Oynatıyorum. Kaç çıkıyor acaba diye. Fakat rakamları okuyamıyorum tabii. Yani hafızamdaki o rakamları okuyamıyorum. Ama 560-580 elemek istiyorum. Kendimi rahatlatmak için. 260-280 gram. Şu an bildiğim 260 gramlık bir şey var mı onu düşünüyorum. Onları kıyaslayacağım. Ya da bildiğim 460 gramlık bir şey var mı onu düşünüyorum.
460-480 gram aşağı yukarı ne oluyor?
Yarım kilo.
Heh.
Yarım kiloyu şöyle şey yapabilirim. Hayal edebilirim. Örneğin 1 kiloluk bir dumbbell vardır. Çok hafiftir. Ve bu onun da yarısı. Ve oldukça hafif. Yani bir voleybol topu o kadar olabilir.
Yarım kilo kıyma düşünün.
Yarım kilo kıyma düşünüyorum ve bir voleybol topu yarım kilo kıyma da olabilir. Aynı ağırlıkta olabilir. 260, ya tamam 260 da hafif. Ve ben de voleybol topu için hafif dedim. Ama 260 çok mu hafif? Yani 260'ı sert bir şekilde vursam ona yön vermek, o kadar hafif bir topa yön vermek 460'tan daha zor. Dolayısıyla Ama 260 da yani bir voleybol topunu bir hassas teraziye koysam orada 260'ı görebilir miyim? Görebilir miyim? Görürüm ya. Yani çünkü şu an <laughs> bir voleybol topu tutuyorum. Ve ben 560-580 çok çabuk mu eledim diye bir yandan da bir korkum var. Fakat daha iyi bir seçeneğim yok şu an. Yani 3 tane seçeneği 2'ye indirmeden daha çok karıştıracağım aklıma. Dolayısıyla ben yanlış da olsa bir tanesini direkt kafamda elemek istiyorum. Yani sanki Tufan Hoca bana C'yi ele demiş gibi. Hani öyle olduğuna inanırsam sanki öyle olurmuş gibi.
<chuckles>
O yüzden iki seçenek arasında tercih yapmak istiyorum. 260-280. Gittikçe de mantıklı geliyor. Ne yalan söyleyeyim. Çok hafif gerçekten bir voleybol topu. 400 gram ağır gelmeye başladı sanki. Yani yarım kiloluk bir eti düşünüyorum. Yarım kiloluk bir et aldım. Yarım kiloluk bir top tutuyorum elimde. Top yine hafif. Çok üzülürüm ya gerçekten 460-480. İlk söylediğim seçenek doğru çıkarsa. İlk düşündüğüm seçenek. Ama çekilmeyeceğim. Hayır yani o buton hayır yani. 260, 280. 460, 480. Yarım kilo. Bir top yarım kilo. Oraya koydum. Hassas teraziye koydum. Şöyle ben evde amatör bir şekilde kahve yapıyorum. Kendi çekirdeğimi alıyorum, kendim öğütüyorum. Ve dolayısıyla hassas bir terazim var. Ve orada kahveyi orada tartıyorum. Fakat orada tarttığım kahve 15 gram. Ve yani 15 gram hiçbir şey neredeyse. Yani gerçekten hiç ağırlığı olmayan bir şey. Ya 260-280. Evet 260-280 olduğunu düşünüyorum ben. Ne yapayım? Yani öyle düşünüyorum. Ben A diyeceğim galiba.
Yani dediniz mi? A, şu anda. Onaylatayım mı?
<sighs> Hayır daha demedim.
<chuckles> Peki.
<laughs> Sizi de böyle arafta bıraktım kusura bakmayın.
Yo. Bekleriz.
260, 280. Ney başka 260 gram olabilir? Buldum. Ben kahveyi yarım kiloluk olarak alıyorum. Tamam. Buradan gidersem daha çok rahat olacak. Çünkü kıyma çok fazla yaptığım bir alışveriş değil ama kahve yaptığım bir alışveriş. Yarım kiloluk kıyma, kahve paketini tutuyorum elimde. Ve bir de voleybol topunu tutuyorum. Kahve paketi, voleybol topu. Kahve paketi daha ağır.
A seçeneği 260, 280 onaylıyorum.
Peki, düşündünüz, taşındınız.
Evet.
A şıkkına yöneldiniz.
Evet.
Cevabı verdiniz ve onayladınız.
Evet.
Bakalım vedalaşıyor muyuz yoksa 50 bine çok mu yaklaştınız?
Umarım ikinci seçenektir.
Görelim.
Görelim. Ha.